Bir saniye. Bilerek ezanı bekledim. Ezanı Muhammedi'yi. Bak ağaçları yeni devirmişler, gördün mü? Burada kesmişler. Bak burada kesmişler. Orada biri var öyle. Komple beni takip ediyor. Ben de öyle kozalakları çekiyormuş gibi sana söyleyeyim de ağaçları burada devirmişler bak. Buraya gelince var ya, sen nereye bilgi verdin bilmiyorum ama savcı hanımın hayatı tehlikede, haberin olsun. Hem de çok kötü bilgiler çok kötü sızmış zaten. Yüzbaşı beni görünce, daha doğrusu karakola gittim. Yüzbaşı yok dediler. Tayini çıkmış dediler. Yukarıya çıktım, aynısını söylediler. Karakol komple. Herhalde Süleymancıların elinde şu an. Kozalak topluyor şeyiyle bak karşı kaldığımız binayı görüyor musun? Bak karşı. Kadıncağız bilmeyerek bilgi vermiş. İki tane ağacı da devirmişler bak. Sana göstereceğim şimdi yeni. Ben buraya geldiğimde Ali abi anahtarı istemişti. Bak biri bu. Bak gördün mü? Ağacın biri bu. Sen nereye ne bilgi verdin bilmiyorum da anladığım kadarıyla kozalak topluyorum. Ama yutmuyorlar. Ne yapacaksın? Herkes bir bahaneyle. Sorarsan bunun da bir bahanesi vardır. İşin içinde kim varsa bir bahane atar olaylar. Mesela bak ağacın biri. Kozalaklar dökülmüş, onları topluyorum. Ama yutmuyorlar. Diyor lan bu adam salak malak diyor. Nasıl her şeyi çıkarıyor ortaya. Gördün mü? Bu kozalak. Oradan da Alihan'ın oradan da birileri bağırıyor. Niye bağırıyor bilmiyorum. Ama beni seyretmiyorlar böyle. Biri bu, biri de diğeri de bu. Biri de bu. Garip. Koskoca cemaathane, dokuz tane misyoner var. Ülkenin yüzde kırkı bütün milletvekillerin çoğu Süleymancı oldular. Süleyman Soylu tek kurşun atmadan ülkeyi teslim edecek. Ya sen bakma bizim gibi kimse değil. Recep Tayyip Erdoğan oğlunun yük gemilerine operasyon yapacaktı. <coughs> Bana bakıyorlar, garip bakıyorlar. Lan <laughs> bu adam hiçbir şeyden korkmuyor. Garip, salak. Desek salak değil. İşte buraya gelirsek sadece tek bir şey yapacaklardı. Gizlenen hakikat ortaya çıktığında hepsi devre dışı kalıyor. Nasıl ki bir sırrı gizlersin, ülkeyi, insanlığı yok edersin.
Oh, gizlenen sır ortaya çıkınca bu sefer bu ülkeyi ve insanlığı yok etmek isteyenler kendiliğinden yok olur. Yoksa kim bu olaylardan haberdar olursa direkt ortadan kaldırırlar. Başka da bir çıkış da yok. Başka bir kurtuluş da yok. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Ben kozalaklarımı toplayayım da. <laughs> Bunlardan güzel vazo çiçek oluyor ya. Akşam oldu. Gördün mü? O akşam bu iki ağaç vardı. Karşı oraya engel. Hava karardı iyice. Diyorum hava iyice karardı. Son dört dakika. O vatandaş kimle konuşuyor bilmiyorum. Tek o değil. Kaç tane araba geldi vızır vızır dönüyorlar. Demin sesini duydum, gösterecektim de. Hepsi tutuşmuş. Zaten bir olay, bir olay ortaya çıkmıyorsa FETÖ'cüler, Süleymancılar askeriyenin içindeler. Kadıncağız inşallah bir şey olmaz da. Yani hayatı tehlikede, haberin olsun. Ben gittim savcıya söyledim çünkü nereden biliyorsun? Karakola gittim. Yüzbaşı tayini çıktı, bir buçuk ay oldu dediler. Sonra onun yerine kim geldi dedim. Üsteğmen. Dedim askeriyeden mi kolejden mi dedim. Okumuş, okumuş mu dedim. Okumuş dediler. İyi dedim, ona ulaşmam lazım dedim. Abi daha yeni çıktı dediler. Hepsi ağız birliği yapmış. Yüzbaşı niye karakolu terk etti kaçtı zannettin. Bilgileri dışarıya vermişler. Ve ne yazık ki bilgi verdiğin kişinin hayatı tehlikede. Nereden gittiyse o bilgiler oradan sızmış. Hepsi de bana bakıyor. <laughs> Hakikaten bizim kafamız kırık mıdır nedir bilmiyorum. Tek başına yaşlandım. Gördün mü? O gece burada kaldığımız. Ben sana ne dedim? Sakın ha dedim. Alo dersen diğer yerlerdeki gibi gelir bizi ortadan kaldırırlar. Bak bilgi gider gitmez iki ağacı devirmişler. Ben geldim de kozalak topladım.
Bak sana göstereyim, iki ağaç kaldığımız pencerenin karşısında. Belediye işin içindeyse belediye bahane atar. Koskoca ağaçlar niye kesilmiş çam ağacı? Bir de garip, yüzde yüz sen olayda ne anlattıysan o kesin.